Merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar'la mavi olan her şeyi alacağız. Evet Rüzgar, gel. Bak burada mavi var. Bunu alalım.
Evet. Ben onu seviyorum.
Burada da var mavi.
Ben çiçeği.
Evet. Bak burada da var.
Evet. O çiçeği.
Evet. Hadi gidelim bu tarafa.
Oraya değil. Oraya ya.
Bak Rüzgar, burada da süt var.
Evet, şu taraf.
Mavi.
Ben aldım.
Evet.
Ben şu.
Başka? Etrafına bak.
Ah!
Ama o sarı olmaz.
O
Bu mavi bak. Bunu alabiliriz.
O çilekli.
Başka başka.
Bak anne. Oyuncak.
Oyuncak değil anneciğim.
Kırmızı.
Başka mavi.
Babamın yok.
Burada mavi var. Alalım mı? Kefir. İçecek mi?
Bak, bak anne.
O kırmızı olmaz o.
O kırmızı değil.
Aynen. Başka başka. Sen de bak hadi.
Ay baba.
Mavilere bak. Aa bak burada çikolatalar var. Mavi olan bak. Bu maviymiş. Gördün mü?
Bunu sevmem.
Aa bu da mavi.
Bunu sevmem ama.
Bu. Bunu da alalım. Maviymiş.
Evet.
Aa bak Rüzgar, burada da mavi.
O yummy.
Gördün mü? Aa bak Rüzgar. 9 kat var bak burada da. Mavi.
Evet. Oraya bak bir de. Aa!
Bak. Mavi jelibon var. Gördün mü?
Bak sana ya.
Hayır, sarı olmaz anneciğim. Mavi alıyoruz biz.
Marshmallow.
Bak mavi sakız var. Metre.
Şimdi gördün mü?
Bu çiçek.
Aa bak bu da mavi.
Bu istemiyor.
Bunu da alalım.
Burada da şu mavi.
Aa!
Gördün mü?
Bak Rüzgar, burada da mavi.
Anne ben sana bir şey
Hadi göster bakalım.
Bak Ozmo da varmış mavi. Gördün mü?
Aa, şuna bak.
Aldık ya ondan.
Evet. Bak önce.
Başka, aa bak burada da mavi varmış, gördün mü?
Ben bunu istiyorum.
O mavi değil ama.
Aslında ata.
Aa bak burada da mavi.
Evet, ben bir.
Gördün mü?
Anne bak. Sakız çıkartıyorum.
Evet, sakız çıkartıyormuş.
Bak ben şunu çekeceğim.
Aa bak burada da var. Mavi.
O ben bir.
Aa bak anne. Gördün mü mavi? Ondan sonra başka başka bakalım bir bakalım.
Buraya bak bir de.
İçeceklere geldik. Aa bak soğuk çay var.
Ben onu sevmem mi? Ben onu sevmem.
Ondan sonra başka.
Yeah. Ben ye.
Hayır o kırmızı ama. Bak burada da mavi.
Bana ver ya. Ben de bunu yiyeyim.
Onu koy, o kırmızı ama. Biz mavileri alıyoruz.
Bir çok.
Hadi anneciğim. Ama o kırmızı.
Ben istiyorum.
Bunu alalım mı?
İstiyorum.
Bu da mavi bak, gördün mü?
İstiyorum.
Hadi gel gel. Başka başka neler varmış bakalım. Burada aa bak Rüzgar. Mavi bu da. Gördün mü?
O ne?
Mavi.
İçinde var mı bunun içinde?
Bak Rüzgar burada var. Şemsiye, çikolata. Mavi. Hayır o kırmızı. Mavisini aldık ya anneciğim.
Ben mi? Ah!
Başka ne varmış?
Ben mi var?
Mavisini aldık anneciğim. Orada ya. Başka mavi. Bu varmış. Bunu da alalım.
O ne?
Başka da burada yok. Hadi ilerleyelim. Başka bekleyin. Hadi görüşürüz de.
I love me, Bye bye.
Bay bay.
I love you.